Evet arkadaşlar, e, ben Burak. Bugün sizlerle herkesin çok istediği ama çok yalvardığı biriyle, evet, gerçek bir Clash of Clans hilesi buldum. Gördüğünüz gibi Clash of Clans hilesi. O kadar araştırmama rağmen sonunda buldum arkadaşlar. Ee, savaş falan yapılıyor. O konuda sorun yok. Hadi girelim. Evet arkadaşlar, e, ben videoda olduğum için çok kasıyor ve girmiyor. Ama siz de e, görmeniz lazım arkadaşlar. E, videoda çok kastığı için ben de asla ve asla girmez. E, o yüzden çok özür dilerim. Bir daha deneyelim. <clears throat> Ama ben de girmeyebilir ama siz de girebilir arkadaşlar. Hadi hadi lütfen geri de göstereyim ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de girmiyor. Neden bilmiyorum. Ama ben e, videodan dolayı girmiyor işte. Gördüğünüz gibi şu an o kadar çok kasıyor ki yani bir oyuna bile girmez. İnternet çekmez. Aslında var ama her neyse. Evet arkadaşlar, e, gerçekten çalışıyor. Denedim önceden. Gerçekten çalıştı yani. Hilenin hakkını vermek lazım. Ama işte bazı e, arkadaş YouTube'da bakabilirsiniz. Hepsi yanlış arkadaşlar. E, bunu kendim e, o kadar araştırmama rağmen buldum. E, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu hile her şeye yarıyor. Her neyse arkadaşlar, e, eğer işe yaradıysa ne mutlu bana. E, linkini altta vereceğim. İyi günler arkadaşlar.